Merhaba arkadaşlar. Ee, adım Burak Özen. Denizli Çameli'de yaşıyorum. Gölhisar Bilgisayar Programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Yani son sınıf öğrencisiyim. Bugün size Windows on ile gelen yenilikleri anlatacağım. otuz Eylül iki bin on dörtte teknik ön izleme sürümü tanıtıldı. iki bin on beş yılının yaz aylarında satışa sunulması beklenmektedir. Yeni, e, yeni özelliklerin yanı sıra Windows'un yeni sürümünde Windows sekizde bulunan ve en önemli sayıda kullanıcının şikayette bulunduğu uygulamalar başlat menüsü ve ön seçimli gelen masaüstü tercihleri üzerinde değişiklikler yapılmıştır. Windows onun ilk yapıları altı nokta dört sürüm numarası ile geldi. Ancak yirmi bir Ocak tanıtımı ile sürüm ona çıktı. Yenilikler, e, otuz Eylül iki bin on dört tarihinde Windows takımının YouTube sayfasında yüklenen tanıtım videosunun Windows'un yeni sürümü ile sunulan, sunulacak olan başlıca özellikleri tanıtılmıştır. Arayüz ve kullanılabilirlik üzerine odaklanılan tanıtım videosuna göre yeni sürümde arayüzün küçük ama önemli değişiklikler yapılmıştır. Bunlardan bir tanesi Windows'un klasikleşmiş başlat menüsünün yeni, yeni sürümü uygulanarak tekrardan gömülü olarak Windows'un bir parçası haline gelmiştir. Bir diğer önemli değişiklik ise Windows sekiz ile hayatımıza giren başlangıç ekranı veya geleneksel Windows masaüstü aracın, arasında seçim yapabilme imkanı sunmasıdır. Windows sekiz ve sekiz nokta birdeki başlattaki değişikliklere uğramış ve sadece yatay gruplandırma yerine yatay ve dikey gruplandırma seçeneği gelmiştir. Başlat menüsünün sağ tarafında sabit kısa yollar yerine modern kutucuklar bulunmaktadır. Ekranda görünüp kısa sürede kaybolan bildirimler için görev çubuğunda bildirim alanında bildirim merkezi eklenmiştir. En önemli yeniliklerden biri ise Windows sekiz ile tanıtılan Windows mağaza uygulamalarının geleneksel pencere özelliklerine küçültme, büyütme, kapanmaya kavuşmuştur. Masaüstü pencereleri ile modern uygulama pencereleri birbirleriyle karışmaması için modern pencerelerin görünümü farklı olacaktır. Bununla birlikte Linux tabanlı işletim sistemlerinin sahip olduğu birden fazla masaüstü yani çalışma alanı yaratma özelliği Windows onun getireceği en önemli yeni özelliklerden birisidir. Ayrıca üretici firma yaptığı bir anket sonucunda kullanıcıların büyük çoğunluğunun R A R, zip gibi dosyalarının ek bir programa ihtiyaç duymadan Windows tarafından otomatik olarak açılmasını istemesi üzerine bu özelliği ekleneceğini duyurdu. Ee, bu Windows on yeni sürümünde yani tabletlere, bilgisayarlara hepsine uyumlu olarak gelecek. Bunu böyle bir resim görsel olarak attık buraya. Windows on, Windows sekiz ve sekiz nokta birde ayıran temel özellik e, dokunmatik cihazlar ve klasik cihazlar arasında farklı, e, yani farklı gözetemezsiniz. Hepsinde aynıdır.
Dokunmatik cihazlarda daha verimli çalışan Windows sekiz ve sekiz nokta bir bu nedenle Windows'un eski sürüm kullanıcılarını rahatsız etmiş ve yeni sürüme geçişler bek-, e, beklenildiği kadar olmamıştı. Ancak şimdi bu durum göz önüne alınarak kullanıcının cihaz özelliklerine göre bütün uygulamalar tablet modu ve normal mod olarak iki şekilde dizayn edilmiştir. Başlat menüsü de bu durum, e, göz önüne alınaraktan iki farklı moda da uygun hale getirilmiştir. Bu şekilde. En dikkat çeken yeniliklerden biri de Windows'un Internet Explorer yerine şu anki kod adı Project Spartan olan yeni bir web tarayıcısı koyacak olması oldu. Internet Explorer ile ilgili olumsuz geri bildirimlerin çokluğu sebebiyle Windows on ile başlanan değişimin devamlılığı için yeni bir tarayıcıya geçilmesi zorunluluğu doğdu. Sade arayüzü ve kullanılabilirliği üst düzeyde tutmaya çalışmıştır. Kullanıcıya web sitesi üzerinden not alma, kişisel yardımcı, e, karton ile, e, aramalar yapabilme, eski Internet Explorer sürümlerine göre daha hızlı olma gibi özellikler sunuyor. İsmini Microsoft, e, Studios'un önemli oyun ser-, e, serilerinden olan Halo'dan almaktadır. Lansman, e, işletim sistemi adını Windows şefi Terry, Terry Myerson açıklamış ve daha sonra bazı detaylara geç, geçiş yapmıştır. Yeni işletim sisteminin şimdiye dek Windows serisinde piyasaya sürülen en, e, geniş cihaz seçeneğine sahip işletim sistemi olduğundan bahseden Myerson, bunun ardından bir kişiye ait tüm cihazlardan Windows'ların birbirleriyle eşleşmesi senkronizasyonunu sürdüreceğini, Windows onun masaüstü ve dizüstü bilgisayarlarda, televizyonlarda ile tablet bilgisayarlarda rahatlıkça, e, çalışacağını da belirtmiştir. yirmi bir Ocak iki bin on beşte yapılan Windows on tanıtımında yeni Windows'un tanıtımı dışında bu Windows sürümünün kullanılacağı platformlar da tanıtıldı. Windows on sadece bir bilgisayar işletim sistemine olmak yerine vaat edildiği gibi çoklu platformlarda da çalışacaktır. Windows on P C'lerde, tabletlerde, telefonlarda, Xbox'ta ve Microsoft'un ilk defa sunumda tanıttığı HoloLens'de kullanılacak. Şimdi, e, sunumumu Hüseyin Çekiç arkadaşım devam edecektir.
Burak arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Ee, Ben Hüseyin Çekiç, Gölhisar Meslek Yüksekokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bugün sizlere Windows onun ile gelen yeniliklerin devamını ben anlatacağım. Windows on, Windows yedi, sekiz ve sekiz bir kullanıcılarına ilk sene ücretsiz olacak. Bunların yanı sıra bir başka yenilik Universal Apps ile, yani evrensel uygulamalar.
Bir, bir platform için yazılan uygulama diğer platformlara da uyumlu olacak. Örneğin evrensel Office uygulaması. Microsoft Office uygulaması hem P C hem de tablet ve telefonlarda aynı işlevselliğe sahip olacak. Birçok uygulamanın her platformda uygun olarak, uygun çalışılabilir hale getirilmesi ile evrensel Windows Store kullanıcılara sunulmuş olacak. Tanıtım esnasında dikkat çeken şey ise Windows Shell oldu. Windows Vista ile gelen Aero tarzı saydamlıklar olmasa da yeni tema ile saydamlık en azından başlat menüsüne gelmiş gibi gözüküyor. Windows on, Xbox ve P C kullanıcılarının aynı oyunları platform farkı gözetmeksizin oynayabilmesi için Xbox A P I geliştirdi ve farklı platformdaki oyunculara aynı platformda gibi oyun oynamaya dene-, oyun oynama deneyimi sunmaya başladı. Bunun yanında oyunların platformlar arası stream özelliği de geldi. Ayrıca DirectX on iki ile de performans artışının yüzde elli civarında olması bekleniyor. Komut işlemini de gözden geçiren Windows on X benzeri işletim sistemlerindeki birkaç özelliği de eklemiştir. Saydamlık ve kısa yollar en son sürümünde deneysel olarak sunulmaya devam etmektedir. Ee, Windows on ile geliş-, Windows onun geliştirme aşamasındaki sürümler ve yenilikleri var şu anda karşımızda. İlk sürümümüz, e, bir Ekim iki bin on dört tarihinde çıkmış. Gelmiş yani. Görev gör-, görünümü, sanal masaüstüler, başlat menüsü. İkinci sürümümüz yirmi dört Ekim iki bin on dört tarihinde. Üçüncü sürümümüz on iki Kasım iki bin on dört tarihinde gelmiş. Ee, iki bin on dört, on iki Kasım iki bin on dört tarihinde gelen en son sürümdeki OneDrive'a sesli senkronizasyonlar eklenmiş. Internet Explorer'a yeni özellikler eklenmiş. yirmi üç Ocak iki bin on beşte dördüncü sürüm ge-, geliyor. on sekiz Mart iki bin on beşte son sürümümüz gelmiş. Ve gelen yenilikler bu şekilde. Ee, şu anda Windows onu kurmamız için gereken sistem gereksinimleri karşımızda. İşlemcimizin gerekli olması gereken özellikler var şu anda. bir gigahertz ve üzeri hızla çalışan P A, N X ya da S S iki destekli işlemci olması gerekiyor. Ee, RAM'imiz iki gigabayt için otuz iki bit ya da dört gigabayt altmış dört bit için olması gereken sistemler. Grafik kartları do-, DirectX dokuz destekleyen ve V D D M sürücülerine sahip olan tüm ekran kartları.
Sabit disk, yani hard diskimiz için boş alan. otuz iki bit için on altı gigabayt boş yer gerekiyor. Ya da altmış dört bit için yirmi gigabayt. Windows onun teknik ön izleme sürümü Microsoft'un ön izleme sitesinden indirilebilir. Ancak sürüm güncelleştirilme aşamasından olduğundan hataların ve sorunların var olduğu unutulmamalıdır. Eğer kurulum yapılacaksa Windows sekiz ve sekiz nokta bir kullanıcılarının U S B kurtarma diski oluşturmaları tavsiye edilmektedir. Önceki sürümler ise teknik ön izleme sürümünü tekrardan kurmak zorunda kalabilirler. Windows on teknik ön izleme sürümünün indirebilmesi için Windows Insider programa katılmak gerekmektedir. Kullanıcıların geri bildirimlerini isteyen Microsoft, bu yöntem ile hem kullanıcıyı rahatlatmak hem de yeni ürünlerinin tanıtımını kolaylaştırmayı amaçlamıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.